8. Geleneksel Kocaeli Olgunlar Futbol Turnuvası Genç Olgunlar kategorisinde şampiyonluk sevinci yaşayan Kocaelispor'un eski kalecilerinden Engin Varıcıoğlu, final maçından sonra turnuvayı takip eden basın mensuplarına turnuva ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Kocaeli'nde sahaya çıkmak her zaman beni heyecanlandırmıştır, onu söyleyeyim. Burası gerçekten futbola doyamadığımız bir camia, bir taraftar, ambiyans var. Şöyle bir halı saha maçında böyle bir ambiyansla futbol oynamak çok güzel. Tabii yani sahada da çok güzel bir mücadele oldu. Finale yakışır bir mücadele oldu. Yani 3-3 karşılıklı gollerle biten müthiş keyif aldığımız, umarım taraftara, sizlere, izleyenlere zevkli anlar yaşatmışızdır. Bizim için öyleydi. Bence Kocaeli halkının başarısı. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü burada mücadele eden sporculardan, gazetecilerden, yöneticilerden, taraftarına kadar herkes bunu çok istedi. Hak ettiği yerlere belki kolay kaybettiği şeyleri tekrar kazanmak için çok daha büyük mücadeleler verdi. Ben bundan dolayı açıkçası çok mutluyum. Hak ettiği yerde olmasından dolayı. Biz de o sürecin bir parçasıydık. Ama şu anda çok çok daha iyi yerlerde, Kocaelispor hak ettiği yerlerde bence çok çok daha iyi yerlerde olacaktır.